O, açtın mı kaydı senin? Güzel. Neyime uyuz oluyorsanız söyleyin, yapmaya devam edeyim. Ulan var ya, vallahi yapıyorum bu sporu. Ya olursun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü, mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belli kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim bir huyumu huyu soruyorsun <laughs> en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Haram mı ölüm mü mü mi söyle de yapmaya devam edeyim. Belli kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsine helak edeyim. Hangi huyumu huyu en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, İsyanlardayız, Ali sezai Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormasın İşim gücüm var ona bir şey olmasın Hem, hem ayranım dökülmesin Hem de bir şeyleri hiç olmaz Gerçekten çok doluyum sen sus amca. Sana soruyor muyum sen benim bak bakalım gözlerime Hordan korkuyor gibi duruyor muyum İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim He edeyim söyle de yapmaya devam edeyim param mı ölüm mü, mü mi söyle de yapmaya devam edeyim ben